Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boks torbası yaptım arkadaşlar. Ona vurmayı öğreneceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yeni aldığım için çok sabırsızlanıyorum. Elim acıyacak mı diye. Gerçi birazcık deneme yaptım. Elim bayağı bir acıyor. O yüzden eldiven lazım arkadaşlar. El, benim eldivenim yoktu. Elime bez sardım. Bez daha da acıtmıyor arkadaşlar. Bu yüzden sizlere tavsiyem alırken bezle birlikte alın. Hadi videoya geçelim. Sıra çekmedi arkadaşlar. Şu an biraz geri çekiyor. Böyle. Arkadaşlar böyle videonun bu böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıya abone olup bildirimleri açıp ve e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya beş bin like gelirse videonun devamı gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz.